Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Ben Civ ve turnuva özetiniz hazır. Bu haftaya çok hızlı başlıyoruz çünkü playofflar geldi ve bugün ben bu videoyu attıktan sonra hem B B L'in hem FUT'un playofflardaki ilk maçı oynanacak ve hala iki takımımızın da Toronto'daki Masters'a gitme şansı var. Ama şimdi geçen hafta neler oldu, onlara geçelim. Önceki hafta teknik mollardan dolayı ertelenen maçlar vardı. O maçlarda oynandı. Team Liquid kazanıp grubunun birincisi oldu. Fnatic Heretics maçında da Kaajak V C T'nin gördüğümüz en hızlı ace'lerinden birini attı.
Hold that thought for the time being. Kaajak. What? What?
No! No way is this
Give it to him. Give it to him. Give it to him.
Kills.
Ama bu serinin sonunda kazanan takım da Heretics oldu ve grubunu birinci olarak bitirdi. Lotus'ta da şöyle bir round vardı. Spike kurmak için çok az süresi kaldığı için Boaster böyle hiçbir şey takmadan Spike kurmaya çalışıyordu ama çalışmadı tabii.
To dig deep here, but RieNs doing the dance on the back of the site, and there's a problem. Miniboo swings. Oh, and he's focusing the back lines. It is divine work from Miniboo.
Artık hepiniz Something'i tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Nedense T one'la oynadıkları haritada gidip birim vermişler bu adama. E birimle de oynayamamış. Maçı da kaybetmişler. Sonraki haritalarda Jett alıyor, Yoru alıyor, bayağı domine ediyor.
Up towards the top of market, but down towards the, the exact lane. Something then finding a double kill. Izu stacks. Can they hold it down in Boathouse? So far, so good. Izu with the double kill. Something swaps on, pulls out the blaze. He finds the right click.
The plant?
two v one. He doesn't quite have the plant, doesn't.
Hatta son kalan haritada o kadar rahatlar ki oyun böyle dereceli de oynuyorlarmış gibi koştura koştura bıçakla gidiyorlar. Bıçaklıyorlar da.
Five Paper Rex players to kill. Look at the positions they're holding as well. He hears them coming out from the back. He turns back all around. They're going in for the knives! The thigh!
Bu hafta yaşanan tek bıçak olayı da bu değildi. Trent yukarıdan bıçaklamak için atlıyor fakat misleyince öyle bırakıyor yani. Yapabileceği bir şey yok çünkü.
Absolutely. They'll be happy with all that economic damage that they were able to.
<laughs> Oh, that was close. <laughs> Tezzy alone. Oh, do it to him. Okay, buddy.
Trent'in tek mislediği şey de bu değilmiş. Arkasından adamı bayağı bir süre vuramıyor. Gidip bunu bir de replay'de slow motion'da vermişler. Yani ayıp.
But dude, Derek just fried Leaf at Blue Room. Do we, do we really need to see this again? Oh.
Gelelim bu bahsettiğim dramaya. D R X'te Talon maça çıkacakken Talon'un koçu Frost elini uzatmıyor. Hatta böyle bir farklı bakış atıp geri gidiyor. D R X'in koçu da şaşırmış gözüküyor. Nedenini bilmiyorduk fakat birkaç tane tweet çıktı. Biliyorsunuz ki bu tarz takımlar birbiriyle prank atıyorlar. Bu pranklarda kompları deniyorlar, taktikleri deniyorlar. Normalde bunların paylaşılması yasak. Diğer takımlar ne çalıştığınızı, şey yaptığınızı bilmesinler diye. Fakat Kore takımlarının kendi aralarında bu scrimleri paylaştığını iddia edilen şeyler vardı. Frost da galiba o yüzden bu tarz bir tepki göstermiş. Hatta Twitter'da attığı bir tweette de Riot'lardan birinin altına gelip kanıtlar için D M'ne bakabilirsin diyor. Hala sonuçları tam olarak bilmiyoruz. Ama eğer bu tarz bir prank paylaşma durumu varsa sıkıntı yani.
Freaky team, you know, when they run hot, they're really, really hot. So they want to use what they learned yesterday and bring it up.
Oh, oh, oh my God.
He
Frost is just, nope, he...
Peki bu maçın sonucu ne oluyor? D R X iki sıfır kazandı. Ve D R X'in duelist oyuncusu Yumi'nin çok güzel roundları vardı.
Up onto the belt, spotting one, dropping, hitting the floor, and puts both players down.
Buy more time. The swing out, Hyunmin finding the first, and the shots are crisp.
Geçen haftaki videoda yayın eski haline döndüğünden bahsetmiştik ama gerçekten dönüyor galiba.
Util that's a snake bite wide the face. Kill needs to be claimed here. Round and away. Yay has brought it to a winnable spot. Smoke in the back pocket, not anticipating it. Valyn with the reposition up towards the high ground. Yay snaps, time, he's got it.
Tekrar Prime'ını yaşıyor diyebileceğim başka bir oyuncu da nAts. Videoda sadece nAts'i izleyin. Yani koşuyor ve vuruyor.
Keiko could be on for a heater to get to that. I felt I was a little, yeah, overconfident, really, considering how much value you can bring here, putting others in a really uncomfortable spot. Tricky to hold, going to be forced away. Actually fights forward.
Oh,
I think that was the wrong call. And the pace coming out from nAts is outrageous. Four for him.
Hemen küçük bir haber sıkıştırayım şuraya. Yeni set, yeni sezon, yeni savaş bileti falan geldiği için Klasgame'le beraber size on tane savaş bileti vereceğiz. Tek yapmanız gereken linkten kaydoluyorsunuz. Sonra da savaş bileti linkine gidiyorsunuz. Bu arada şu an bu videoyu attım. Galiba bir saat sonra falan maçlar başlıyor. İlk olarak B B L Navi maçıyla başlıyoruz. Sonra da FUT Fnatic maçını izleyeceğiz. Bugün bayağı iyi. Eğer bu videoyu da altıdan sonra izliyorsanız yayındayımdır. altıdan önce izliyorsanız da altıda yayında olacağı. Neyse devam edelim. Hala bunu nasıl yiyorlar bilmiyorum ama Astra ultisini atıp arkasına Yoru teleportu bırakıyorlar. Sonra oraya T P olup giriyorlar sayda. Yani şuraya niye ulti atsınlar? Bir düşün, bir bakın düşünün.
Base is still being held down, and he could be that difference maker. T P in, and it's not expected. What a play!
That's so sick!
O zaman biraz da Aspas diyelim. Mesela burada yaptığı şey çoğu kişi yapamaz. Yetenek.
This is going to keep Aspas honest. Keep him wondering. What the heck was that?
Tamam, bu biraz şakayla karışıktı ama buradaki güzel baya.
They get flattened on this map.
They were lined up.
Instead, that happened. And Leaf.
G iki'nin eko oynadığı roundlar hep korkutucu oluyor çünkü Stinger'ları falan bayağı iyi de burada bu bıçağı nasıl atıyor bilmiyorum.
Eyes on Jawgemo inside that smoke and the timing! Timing barely going his way here, but dash into his face! Jawgemo! Knives out! No escape from that one here, round to the side. It's such a quick response in E G. Ultimate two v two, ultimate earned! Pushing them back and away. Well, but straight spam has to do it. Superman sticking, sticking, straight shot, knives out, running them down!
What are the chances in this round?
Bu Something'in birim oynadığı harita vardı ya, orada gerçekten mahvediliyorlardı.
The retake. Oh, and look at this now. BuZz feeling confident to go in for the overdrive play. Set, perfectly set up by the team. Look at the flashes! He's online for the ace! Where is Forsaken? He's all the way. Forsaken, though, does he look for it? BuZz, low H P, but he still tracks on mid-slide!
Hatta Buzz'ın sonraki haritalarda güzel roundlar vardı fakat yetmedi kurtarmaya.
Position just to make sure he's in the right location to be able to deny the spike plant, uh, defuse rather, from coming. So, a little heads up, Omen plays from him. You get that kill no scope? That was disgusting.
Bir başka sağlam entry performansı da Zekken'den geliyor. Yani serverda Aspas varken entry ile öne çıkabilmek bence bayağı iyi.
Join the rest of the team over towards the mound side of the map. Here comes the util, and he what a stun! Cinema in. Man, M I B R, not the way they want to start on this map. One that Sen have not won yet this stage.
Benjy Fnatic'e karşı oynarken Crashies'e bayağı rahatsız edici bir peek atıyor.
Respect <laughs> on that is just outrageous.
Holy.
Then doubles down on Kron.
Like, He's so calm.
yeah.
He's so calm. I'm not calm. I'm nervous. And of course there's like so
Şöyle bir tane de Gekko Molly line-up'ı var ama bunu oyuna girip göstermem gerekiyor mu? Çünkü bayağı düz.
Şimdi koşarak yakalarken biri çıkıp bakıyor olsaydı, orada Molly line-up'ını da görüyoruz. Ee, çok iyi bir şekilde tam ayak dibine gelmiş ki altı canı var zaten. Patladığı anda ölüyor.
Bu videonun son klibi de Aspas olsun o zaman. Ya şu, şu adamın rahatlığına bir bakar mısınız ya?
The lurk!
Timing. He has an opportunity now to The flick and no scope is there for Aspas.
What?
And now it's just him.
Enemy remaining.
The Tornado versus the Professor.
Saw him or no?
Time not on Aspas' side, but there's a moment, an opportunity to open this up.
This movement is insane right now.
Oh, he just thinks that he's wrapping around, but Jonah has been patient at Pillar the entire time.
Unmoving, stoic, and now he's heard it all.
This
Jonah knows exactly how to play for time right here. Here's another time.
Oh my god, how's he so...
Bu hafta E M A'da sadece o son kalan maçı oynadıkları için bizim bölgemizden çok fazla klip yoktu. O yüzden ben de daha fazla Amerika ve Pasifik'e yer vermeye çalıştım. Fakat bugün itibariyle, bugün altı itibariyle playoff'lar da başladığı için bizim bölgeye bol bol yer veririz. Anladınız mı bu arada? Şu an maç var. Ya şu an mı emin değilim. Neyse tam bunun şeyini yaptık konuşması. Ya siz kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum. Like atmayı, abone olmayı, arkadaşlarınıza söylemeyi, Instagram'da, Twitter'da paylaşmayı unutmayın. İyi bakın kendinize de. Bay bay.